Bugün 12 Nisan 2012 Perşembe günü şu anda köyü geziyoruz.
Merhaba.
Merhaba.
Öğretmenim ördekler de var bahçesinde.
Bu kimin evi çocuklar burası?
Emine ablam.
Öğretmenim şuraya da Selim emmim gülme.
Selim abim gelin var öğretmenim orası. Ay öğretmenim şu yeşilliğe bakar mısın?
Evet öğretmenim.
Oo. Şurada da bizim otluk. Yemyeşil olan yer.
Nere?
Şu tarla sürüklük yer yok. Var ha.
Hı.
Onun bir altı yok. O bir tarafı da bizim otluk.
Ha, tamam.
Yok.
Bir de taş
İstersen şu bahçeye, şu tarlaya.
Ne?
Bak babaya bakın, bak babaya. Ay ben oraya biliyorum. Öğretmenim gidiyor bunlar. Ben de buradan gittim. İnekler yaydı.
Çocuklar burada ne yapıyorsunuz? Rukiye ne yapıyorsun burada?
Öğretmenim köye geziyoruz.
Hatice?
Köye geziyoruz.
Sen hiç gelmiş miydin daha önce buralara?
Hayır öğretmenim.
Seda? Ne yapıyorsun?
Öğretmenim bir kere buraya gezmeye geldim. Köye geziyoruz.
Hasan?
Öğretmenim köyü geziyoruz.
Kil nerede?
Öğretmenim kil şu taraflarda öğretmenim.
Biliyorsun bak rehberimiz sensin. Biz köyü bilmiyoruz. Sakın bizi kaybetme ha.
Tamam öğretmenim, sizi bırakmam öğretmenim ben.
Teşekkür ederiz. Ali'cim sen de biliyorsun değil mi yeri?
Evet.
Sakın bizi kaybetmeyin ha.
Öğretmenim. Tamam öğretmenim.
Ben de geldim.
Evet.
Daha önce kaç sefer geldim.
Ben de gel.
Biz teyzem
Arif abim git var ya. Arif abimgilin anneannesi buradaydı. Ben buraya kaç kere geldim.
Ben çok geldim.
Ben 5 kere
Çocuklar çok güzel değil mi? Şu baksanıza çınarlara.
Evet dedim yeşillik.
Evet.
Buraya çıkalım.
Mosmor çiçekleri görmüyor baksana.
Ay nereye gittiler?
Kaybolursa görür.
Hepsi de gitti. Öğretmenim hepsi gitti oraya.
Efendim?
Öğretmenim şu yeni yok. Çok tatlı.
Hangisi göster bakalım.
Şöyle.
Git göster, göremiyorum ben.
Çıksana Seda. Ben çıkarım ne var?
Çıktı sen. Ben çıkarım.
Vallahi geliyor.
Allah. Ben de.
Allah çok
Hayır.
Doğru gel.
Şöyle.
Nereye geliyor?
Hadi canım. O da yenir miymiş?
Öğretmenim onu yiyorlar, o yenmez aslında.
Öğretmenim onu yiyorlar yiyoruz.
Ben hiç duymadım onu yendiğini.
Öğretmenim ben de duymadım da.
Ben de.
Kim yerse sen gördün mü hiç onu yenirken?
Çıkart oradan atlayacağım.
Zehirlenmeyelim sakın.
Hadi. Öğretmenim yiyorlar.
Ramazan sen yedin mi hiç ondan?
Öğretmenim.
Cemile abla böyle.
Ay ben yemem ya.
Cemile abla. Beyaz kil donmuş kili buldular.
Papatya.
Ramazan hadi aşağı in gülüm.
Beyaz kil donmuş.
Efendim?
Öğretmenim onu ıslayacaksın da ıslayacaksın onu iyice.
Beyaz kil donmuş. Evet öğretmenim. Evet.
İyice öğretmenim gözüme kaptı.
Çıkmıyor.
Islayacaksın, yoğuracaksın.
Bakayım.
Cemile abla.
Ha.
Papatya.
Ama burada papatya açmış.
Öğretmenim bir sürü var.
Bakın öğretmenim.
Al Cemile abla.
Öğretmenim.
Onlar biz çıkarttık şimdi. Cemile abla geldi. Yeşil kurbağaya bak hele.
Hani? Çok güzel.
Ne var orada?
Kurbağa.
Yeşil kurbağa. Öğretmenim orada. Gidiyor küçücük öğretmenim.
Bir minnacık desene.
O kadar bir şey anca. Fare gördüm ben. Nerede?
Öğretmenim beline bakarsanız görürsünüz.
Orada. Orada fare olur mu?
Ama
Şu doğaya çıkması vallahi zor.
ya. Öğretmenim bizim haberimiz yok öğretmenim, biz de poşet getirmedik. Neye koyacağız? Killeri.
Koyma sen de.
Ödevlerimizi neyle yapacağız?
Sonra alırsın. Yarın gelirsiniz.
Ben de çıkmam.
Melike Melike gel buraya Melike.
Allah dedim vallahi.